Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, pek zamanım olmadığı için gece çekim yapıyorum. Işıkları falan kurduk işte, sokak ışığı vesaire derken. Bugün e, yeni aldığım motosikletin S M Jet on dört iki yüz A B S modeli. Buna e, üzerindeki çantayı söküp e, yeni çanta aldık. Onun montajını yapacağız. Üzerindeki çanta e, Gaf marka. E, muhtemelen otuz otuz beş litre civarı bir şey. Ben bunun bağlantısını söktüm. Daha önceki arkadaş sahibi alt plakasıyla beraber montaj yapmış. Ee, biz onu bir şekilde söktük. Şöyle göstereyim. otuz beş litre şöyle bir çanta. Arkaya da böyle bir sırtlama yapmış. Bu şekilde bir çanta. Arkasına bir de e, ışıklara led çekmiş. Bağlantısını yapmış vesaire. Altı böyle plaka. Eski çantamız bu. Yeni çantanın da kutu açılımı yapacağız. Yeni çantamız da e, Wogen marka. Bu da elli iki litre. Bunun da açılımını yapıp kurulumunu yapacağız. Bu ürünü e, sekiz yüz elli kargo ile beraber bana dokuz yüz T L'ye mal oldu. İnternette e, bin lira civarı bir fiyatı var. bin, bin iki yüz öyle geziyor. Bu şekilde. Wogen. İşte özellikleri vesaireleri yazıyor. Modeli de W G elli iki modeli. Bunu neden seçtik derseniz, bundaki mevzu şöyle gel. Burada şimdi çanta biraz daha büyük. İki tane kask alıyor. O çok büyük bir artı. Ee, üstünde bu şekilde bir kargo dedikleri, yani üzerine işte çadır, sandalye vesaire koyup örümcekle ya da lastikle bağlıyorlar. Bu ikinci artı. Çantanın büyük olması da artı. Burada ayrıyeten sırt dayama e, pedimiz var. Birazcık sertmiş. Ama bir sırt dayama pedi var. Yani bunu seçme sebebimiz bunlardı. Bakalım e, montajına başlayalım. Açılımı bu şekilde bir tuşu var. Burada. Buna bastığın zaman bu şekilde açıyoruz. Şöyle geçelim.
Burada alt petleri vesaire bunlara bakacağız. Böyle Wogen bir anahtarlık göndermiş. Bunlar anahtarları. Burada e, ince detaylardan biri. E, biraz yaklaşabilirsin. Burada petler kullanmışlar. Bunlar e, ses yalıtımı için yapılmış. Kimisi su yalıtımı diyor ama suyla alakası yok. E, zaten su buradan akıp gideceği için. Yani nedir? Yıkama yaparken tazikle belki alttan girmiyor. Yani su yalıtımıyla ses yalıtımı için diyebiliriz. Burada iki tane tutan parçası var. Lastikleri. Hemen poşeti açalım. Buraya bir kitapçık koymuşlar nasıl montaj yapacağımıza dair. İşte parçaları sırayla göstermiş. Montaj şeklinden bahsetmiş. Bu şekilde. Kullanma kılavuzu. İçinden alt pet. Bunlar e, kapaklı. Montaj yaptıktan sonra bu kapakları kapatıyoruz. Burada da montaj aparatlarımız var. Parçalarımız var. Şöyle yapalım. Şuraya koyalım. Bunları e, denk getiriyorsunuz bu şekilde deliklere. Artık sizin buradaki parçanızın durumuna göre ayarlıyorsunuz. Şöyle geçelim bakalım. Burada en önemli detaylardan biri, böyle gel sen. Motosikletinizin bagajı açılıyor mu? Açılma payı, insanın e, sırt dayama payı, bunlar ayarlanması gerekiyor. Bunları ayarladıktan sonra bunları yerlerimize koyacağız. Burada böyle bir yer var. Şimdi bu parçayı buraya koyuyoruz. Civatayı buradan yerleştiriyoruz. Ardından şu parçayı bu şekilde yapıp buradan pulumuzu, somunumuzu takıyoruz. Sıkıyoruz. Dört taraftan beraber sıkıyoruz bu şekilde. Montajını yapıyoruz. Hemen montaj yapıp dönüyorum.
Arkadaşlar e, çantanın alt plakasının montajını yaptım. Yine size göstereyim. E, şu şekilde bir parça vardı. Onu koyduk. Son, civatasını koyduk. Somunu sıktık. E, somunları o-ringli, yani sıkı tutuyor. dört tane var zaten. dördünü sıktık. Bu taraftaki buradaki kapağını kapattık. Ekstradan böyle kapaklar gelmiş. Burayı da kapatayım, size göstereyim. Bu şekilde kapattık. Çantamızın önce şu ayaklarını geçireceğiz. Şuradaki parçaları buraya geçireceğiz. Geçirdikten sonra bu alttaki parçayı kendimize doğru çekiyoruz. Şöyle yapalım.
Yakaladı şimdi.
Şimdi oldu. Çıkarmayın bunu. Neyse. Tamam. Çantayı tuttuk. Hemen şöyle bir kilit sistemi deneyelim. Bu şekilde kilitlendi. Bu şekilde açıldı. Bu kilitlediğim zaman aynı zamanda tam bir bu çanta. Kilitledikten sonra aşağı mekanizmayı da çantayı komple alamıyoruz yani. Bu şekilde çantamız. El kilitli, hemen kaskı getireyim. Bir tane kask böyle, bir tane kask da buraya rahat bir şekilde sığar. Ya da e, buraya montunuzu vesaire başka eşyalarınızı koyabilirsiniz. Biraz bastırmanız gerekiyor. Contalardan dolayı. Gel şuradaki tekrar göstereyim. Şu contalar alışana kadar bunu böyle iyice bastırmanız gerekiyor. Dedik. Tamam. Arkadan bakalım. Wogen marka elli kilitli çantamız. Muhtemelen Türk malı bir ürünü. S M Jet on dört iki yüz A B S e, çanta montajımızı yaptık. Takipte kalın. Motosiklet videoları daha fazla olacak İnşallah. Hoşça kalın.